önemli bir konunun başında olduğumuzu da belirtmek durumundayız. Yani saf bir benliğe ulaşmak mümkün mü sorusunu sormamız gerekiyor. Çünkü insan nihayetinde kendisinin olduğu kadar başkalarının da ürünüdür, çevresinin de ürünüdür. Bu sınırları, bu ayrımı ortaya koymak oldukça zor. Otobiyografik metinlerde belki biraz daha kolay meseleye aşina olmamız mümkün ama mesela kurmacaya dayalı metinlerde yazarla roman kahramanına özellikle özdeşleştirildiği, okur tarafından öyle alımlandığı metinlerde işimiz çok daha zorlaşmaktadır. Dolayısıyla dediğimiz gibi bu ileride yapılacak çalışmalar neticesinde çok daha geniş ve anlamlı bir noktaya ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Hele hele günümüz postmodern anlayışında her şeyin kurmaca olduğu, her metnin kurmaca olduğu yaklaşımdan hareket edecek olursak, yani kişinin kendisini bile anlattığı metinlerin şüpheli olması durumu söz konusu. Dolayısıyla pek çok problem bizi beklemektedir. Bizim işimiz, akademinin işi bu problemlerin peşinden koşmak ve doğru, kabul edilebilir, ikna kabiliyeti yüksek cevaplar aramak. Ben hemen oturumu başlatıyorum ve oturumda katılımcı olan arkadaşlarımı kürsüye çağırıyorum sırayla. Sadık Yazar, İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nden. Recep Uslu, Boğaziçi Üniversitesi'nden.
Medeniyet Üniversitesi.
Efendim?
Medeniyet Üniversitesi.
Pardon, İstanbul Medeniyet Üniversitesi. Ben Gülşah Hanım'a geçtim. Gülşah Taşkın, Boğaziçi Üniversitesi'nden. Ve Halil İbrahim Salman, Türkiye Yazma Eserler Kurumu Başkanlığı'ndan oturumumuza katılıyorlar. Ben hemen yine vakit geçirmeden, çünkü kapanış oturumu var, son oturumların kaderidir. Bazı şeyleri hızlı hızlı yapmak. Dolayısıyla hemen konuşmacılara ve konularına geçmek istiyorum. Konuşma süresi elbette 20 dakikadır ve 20 dakikaya bunun aşılmamasını da önemli rica ve istirham ediyorum. Ve ilk olarak Sadık sözü Sadık Yazar'a korkusu ya da sahiplenme, intihal korkusu ya da sahiplenme endişesi Vücudi'nin Hayal-i Yar adlı mesnevisindeki ben anlatısının alışılmadık garip işlevi adlı bildirisini sunmak.